Of, bir sürü şey satıyorum ben şimdi.
Ben flash ışığı alacağım. Flash ışığı.
Oo tamam, benim param tamam oldu. Ben gideyim alayım. Tüpümü alayım da biraz tüplü dalış yapayım.
Kıyafet almayacağım mı?
Tamam, kıyafet aldım ya. Tüplü tüp alacağım, tüplü dalış yapacağım.
Değil mi? Tamam.
Kafalık var ya, tüp.
Ben de flash ışığı al. Flash ışığı. O da lazım.
Evet, tüplü dalışımızı da aldık.
Dükkanı aç. Ben de el feneri alıyorum.
Evet.
Baba gel karanlık yere gidelim.
Tüple dalayım bakayım ne kadar dayanıyor, bir görelim bakalım.
Aa, görünüyor.
Oo, oksijen seviyesi çok. Kaç dakika dalıyor acaba bunu ya? Dur bakayım bir deneyelim. Ne kadar dayanabiliyor acaba?
Aa, burada mücevherler var.
Tüpümüz bittiği zaman ne olacak?
Aa, kazma. Aa, 40 para aldım.
Nereden?
O karanlık yer var ya.
Aa.
Orada bir sürü değerli eşya var. Onları otomatik kendisi satıyor.
Neyle gördün sen onu?
El feneri aldım. Aldım kardeş. Teşekkürler.
Aa, bak burada gizemli hükümdar tacı. Bir sürü şey bulabiliyorsun bu oksijen tüpüyle dalınca. Oksijen tüpünün biteceğini bir anlasam, ne zaman bitecek, ne zaman bitmeyecek bilmiyorum ki.
Satak şunları.
Bir anda biterse havasız kalırım, ölürüm.
Hepsi sat bakalım. Oo, 117 param oldu ha. 117 ile kaçla alabiliyorsun onu?
Aa, burada yeni yeni şeyler var. Tapınaklar, şeyler var burada.
Hadi bakalım ben de alayım.
Oo, bir sürü paralar.
Ha, dükkanı aç bakalım.
Aa, burada bir şey var, hediye var.
Oo. Ben de 140 yapıp
Aa, unutulmuş ejderha reliki eklendi diyor.
para yapıp geleceğim. Benim setim tamamlanacak sonra. 117 param hala var.
Sağlığı doldur. Aa, 12 dolarmış buradan tüpü doldurmak. Ha, biz 12 dolar kazanamadık ki 12 dolara tüp dolduralım. Çok pahalı ya. Hazine sandığı anahtarı bak 30'muş.
Koleksiyonda.
Onu alalım. Keyiz adlı evcil hayvanı 30 paraya satın almak ister misiniz diyor. Ne evcil hayvanı ya?
Balon.
Anahtarın evcil <laughs> hayvanı mı olur? Alalım bakalım. Şimdi ne oldu? Sırt çantamız hızlı yolculuk vur. Hızlı yolculuk nedir ya? Ya evcil hayvanı.
Hazine sandığı anahtarı.
Bu evcil hayvan diyor her şeye. Ben şimdi aldım anahtarı. Anahtarı alınca hazine sandıklarını açabiliyor muyuz?
Evet.
Gidelim bakalım, bir tanesini açalım.
Ha, hepsini açabiliyor muyuz?
Bilmiyorum işte, ona bakacağım.
Hepsini açabiliyorsak bak iyidir. Bu iyi.
İşte onu bilmiyoruz. Bakacağız. Nerede hazine sandığı?
Bu ne ya? Tak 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 tak.
Şimdi de hazine sandığı bulamayız.
Ben bulurum ki.
<laughs>
Ben biliyorum bazılarının yeri. Aa, coins buldum. Şansa bak.
Neredesin hazine sandığı? Bir bakalım, deneyelim, açılıyor mu açılmıyor mu? Boşa mı aldık?
Ben herhalde
Ha, buldum bir tane. Bakalım açalım.
benim de abi benim dalgıç koyun.
Aa, açtım. Aa, 11 altın verdi. Diğer sandıklar nerede bulamadım. 2 tane buldum şimdiye kadar. Diğer sandıklar nerede?
Sandıklar mı?
Nerede bu sandıklar? Nerede bu sandıklar?
Ben de vuramadım, bulamadım, dıdıdım dım dım.
Dıdıdım dım. <laughs> Dıdıdım dım dım. <laughs> Gizli sandıkları bulamadım.
Saat kaç oldu?
Ya bu köpek balıkları da beni korkutuyor.
Oo.
Bak şuralarda daha derin yerler var. Oralara gidemiyorum ki. Şey var oralarda. Radyasyon var.
Evet alıyorum. Ha.
Ha, bu şeymiş.
Kıyafetim tamamlandı işte.
<laughs> Bunu elinde tutunca <laughs> yere batıyorsun hıp hızlı. Aa, burada şeyler var. Aa, tüp aldım. Geminin içinde gizli gizli şeyler var.
Aa, ben de geleyim o zaman.
Tüpünü aldın mı sen şeyi?
Evet tüpü aldım.
Dalış tüpünü aldın mı?
Evet aldım 140 dolara.
İyi, o zaman rahat rahat dalabilirsin.
Evet kostümüm de.
Ha, bu geminin içinde çok güzel şeyler var.
Evet ya kostümüm de tamamlandı.
Etrafında gizli yerlerde.
Ah.
Araştır var ya, geminin etrafında içinde bir sürü hazine sandıkları, her şey var.
Geminin etrafında.
Bak hazine sandığı buldum. Açayım. Oo, kraliyet tacı buldum. Geminin içinde kraliyet tacı buldum. Daha da alt katı var mı bunun başka? Yok. Bu kadar mıydı?
Aa, deniz altları o.
Aha, gizli. Paracıklar paracıklar.
Aa, bunları al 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 al.
Şunun en üst katı da var. En üst katında aa, burada bir sürü şey var.
Aa, bu ne?
Aa, taçlar.
Oo, Nevron buz kafa.
Oo, neler neler buldum var ya. Her şey var bunun içinde.
Geminin içine giriyorum.
Gir, içinde bir sürü şey var.
Bir sürü mü?
Evet, ben bir sürü şey buldum.
Oo, para buldum. Bir para daha. Nereye gidiyoruz?
Bu kıza yardımcı olamadık hala. Kemerini bulamadık. Bunun kemeri nereye gitti ki bu kızın ya?
Ben bulurum bak şimdi.
Nereden bulacaksın? Aradık taradık bulamadık.
Lütfen bana yardım edebilir misin? Sen bir dalgıçsın değil mi?
Bunun kemeri nereye saklı? O zaman buralarda bir yerdedir.
Gölde bir şey kaybettim.
Yakındır.
Evet, sana yardım edebilirim.
O zaman yakında bir yerde düşmüştür bu.
Yakın zamanda burada yüzüyordum ve kemerimi çamurlu bölgeye düşürdüğümü fark ettim.
Çamurlu bölge neresi ki?
Benim için bulabilir misin?
Neresi çamurlu bölge?
Bulursam sana getireceğim. Köpek balığı beni yeme.
Aa, bir sandık daha buldum.
Nerede ya? Sen nereden buluyorsun?
Ben bir sürü sandık buldum var ya.
Sen nereden buluyorsun? Zehirli alanmış burası.
Ne zehirli?
Bir tane köpek balığı var böyle zehirli şey var.
Aa, o köpek balığına yaklaşınca
Aa, çok gizli bir yer buldum. Kapkaranlık. Burası nereye çıkıyor böyle? Aa, gizli bir tünel buldum.
köpek balığı.
Bu ne?
Aquaman ne alaka?
Bu ne ya? Burada bir şey var. Ana, gizli gizli çantalar mantalar. Birinin çantası var burada. Biri kaybolmuş burada. Aa, gizli bir tünel gidiyor oraya doğru. Dur bakalım. Aa, bu ne? Saat. Bak birinin çantası var burada.
10 dolar istedi ya benden. Hey gerçekten ha.
Ne istedi? 10 dolar mı istedi?
Hı 10 dolar tüpü doldurmak için istedi.
Aa, tren rayı var burada.
Aynen.
Tren rayına gittim ben. Aa, bir sandık daha.
Oh.
Gizli bir yerden geçtim. Aa, kolye buldum. Gizli bir yerden geçtim. Beni buraya attı. Burası neresi ya?
Tüp dişli.
Gördün mü sen burayı? Tren rayına gönderdi beni.
Nereye? Tren rayı. Aa, tren rayından gidiliyor mu? İşte beni bekle beni. Flash ışığım var benim.
Aa, deminki bu bizim tren rayı değil mi? Oraya çıkıyor.
Gel gel. Ben sana aydınlatırım.
Dur, daha da ileriye gidiyor. İlerlerde ne var acaba?
Ben oralara gitmiştim. Mor para, kırmızı para falan var.
Aa, dinamit. Dinamiti ne yapacağız be?
Dinamiti nasıl aldın?
Ne bileyim, aldım işte. Şurada mavi ışık yapan bir yer var.
Envanterin doğru.
Orası ne acaba?
Hı. Ben de ilerlere gittiğimde şey oluyor.
Aa, mor para. 5 artı 5. Bak şurada mavi ışıklı bir yer var. Bu da radyasyon falan olmasın. Aa, şey. Safir kristal eklenmiş diyor. Burada da bir dalış yeri var ama.
Sapı. Oraya daha bak.
Dalalım bakalım ne var burada. Aa, hediyeler var burada bir sürü.
Ben orayı bulmuştum.
Ne zaman buldun sen burayı?
Bulmuştum da hiç gitmedim.
Aa.
Dinamiti alak. TNT eklendi.
Dinamiti ne yapacağız ki burada? Kimi patlatacağız? <laughs> Gel.
Hazinelik. Dur ben almadım.
Oradakileri de topla. Bekliyorum seni hadi. Bak ben şu yoldan geldim işte.
Ha, o yola ben girdim.
Girdin mi oraya? Daldın mı?
Aha, girdim.
Orada.
Şey vardı. Bir tane hediye vardı.
Ha, burada da bir şey var.
Kazma var bak burada.
Aa, bak burada da bir şey var.
Kazma var.
Kristaller var.
Kazma.
Kazma var. Madenciyle konuşmuş muyduk biz? Yo. Bu başka bir madenci. Bu o madenci değil ki. Bak ne diyor?
Madem.
Safir kristal bu bir güzellik değil. İşte ödülüm, birkaç değerli eşyanın bulunduğu bir not. Ha, biz ona safir kristali bulduk ki onu veriyoruz. Bak bize başka bir şey veriyor.
Safir kristali vurduk mu?
Ne diyor? Scuba dükkanından Glitch Hator'u kullan ve koordinatları hemen avlayacaksın.
Dur ben.
Koordinatları hemen avla. O ne ya? Sen alamazsın ki, senin paran yetmez.
Nasıl?
Yetmez tabii. Buradaki kıyafetler pahalı.
Bak gördün mü?
120 alırım.
170 hazmat takımı, sıcak takımı.
170 alırım. 220 buz takımı.
Hazmat takımı şey mi? Şeyden etkilenmiyor. Radyasyondan. Evet arkadaşlar, kıyafetimizi de aldık. Şimdi bakalım dalalım. Radyasyon yerine dalalım bakalım radyasyondan etkilenebilecek miyiz?
Ben tekne aldım.
Gizemli bir şey daha buldum.
Gizemli bir şey mi?
Evet. Bak üst katında biri var. Ha, bu şeymiş ya. Kitaplar varmış. Kitapları okuyorsun.
Adam mı?
Bileşen konumları eklendi. Merlin'in günlüğü eklendi. Bu kitapları buluyoruz ya. Yeni yeni haritalar açılıyor. Yeni yeni yerler açılıyor.
Ha.
Tabii.
Gel ben seni dışarıda bekliyorum.
Çatıya çıktım. Çatıda ne var? Hiçbir şey yok.
Tamam gel gel. Bak oyun manya.
Dur tankımı doldurayım ya.
Oyun manya.
Aa, nereden aldın onu?
Aldım, 50 liraya alınıyor.
Oo iyi. Dur. Ah.
Neyse sen alma. Sen alma.
Gelsene.
Benim yerime gel.
Tamam beraber gideriz işte hadi. Tam ortaya bir yere dalış yerine gidelim. İyi be, böyle hızlı gidiyormuşuz. Ne öyle 2 saat 2 saat.
2 saat 2 saat. Şuraya gidelim.
Bak şurada bir yer var, gördün mü?
Evet oraya gideceğim.
Ne o, tepede bir yer var.
Hadi oraya gidelim.
Şelalenin üstü. Oraya nasıl tırmanacağız ki?
Kimse çalamıyor neyse ki bu gemiyi.
Evet, ismimiz yazdığı için oraya nasıl tırmanacağız? Şelalenin içi altında gizli bir yol var. Bak gördün mü?
Zıpla.
Gel.
Ha gizli yol mu?
Evet. Ha, bak işte buradan.
Bizim gemimiz de orada dursun.
Gizli gizli efsanevi yerler var bu oyunda.
Ben ışık açıyorum. Bak ışık gerekliymiş.
Tamam.
Ha.
Aa, burada da yeni yeni yerler var.
Oo, burası Aquaman gibi bir şey.
Değil. De buraya da dalalım. Altta bir şeyler var mı? Yok.
Bir şey var mı?
Yok, hiçbir şey yok.
Aa, altı yokmuş.
Yok, hiçbir şey yok burada. Burada hiç.
Aa mızrak.
Nerede?
Mızrak.
Aa, alayım alayım alayım.
Burada. Al.
Para para para.
Atlantis müzikal.
Mucize çalışanıymış. Heh, hadi gidelim.
Ha.
Git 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 git. Ha, burada bir yerdeydi değil mi?
Şurası.
Tamam, atlayalım bakalım. Hop tamam.
Atlama şimdi.
Dur yeter, burasıydı.
3, 2, 1. Ben de atlayacağım.
Ha, burasıydı işte.
Ben de atlamak istedim.
Köpek balıkları da var.
Ben de atlamak istedim abi.
Ama senin şeyi yok ki. Tüpün yok.
Aa ölmüyorum. Ay.
Ölmüyor mu? Radyasyonu deyince ne oluyor?
Aa, ölüyormuşum. Sen?
Benim radyasyona değmediğin sürece bir şey olmuyor. Ama değdiğin zaman ölüyorsun.
Aa, köpek balığı buradaymış.
Aa, şeye gireyim. Şurada tünel vardı. Radyasyonlu tünel. Şuraya ben demin girdim ya, öldüm. İçeride bir sürü şeyler vardı. Dur bakayım. Bu sefer ne var? Bu alan için buz takım gerekli diyor. Ha, aman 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 kaç, ölüyoruz ölüyoruz ölüyoruz.
Ben şöyle
Kesin kesin gizli bir şeyler var burada. Aha, buldum bir şey. Bir kafalık buldum. Cyborg kaskı. Cyborg kaskı nedir ya?
Cyborg kask.
Benim oksijenim bitiyor.
Biter tabii.
Oksijenim bitiyor. Yelek. Yelek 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 yelek.
Aa, benim bir tane mızrağı satmamışız biz.
Oo, jet gibi çıktım yelek sayesinde var ya.
Seni alayım mı? Seni alayım.
Beni al da ben köye gitmem lazım. Oksijenimi doldurmam lazım.
Ha, buradayım.
Balık gibi zıplıyorum. Bak break break break.
Buradayım, buradayım.
<laughs> Tam isabet hadi. <laughs>
Gel bakalım.
Gidelim de oksijenimi doldurayım ya. Orada çok güzel şeyler var. Daha derinleri varmış oranın.
Evet, oranın daha derinleri.
Bir daha geri gidelim. Nereye gidiyorsun? Köye gitseydik ya. Köy daha yakında oksijen doldurmak için.
Köy burası.
O değil. Normal köy var. Küçük köy var ya. O tüp aldığımız yer.
O küçük.
Neyse üzerimizdekileri de satalım bari. Bayağı doldu. Tamam geldim.
Burada.
Bu kızın hala kemerini bulamadık. <laughs>
Harbiden. Kızın kemerini bulun.
Bu ne istiyor? Merhaba.
50. 50 TL istiyor.
Evet, tekneymiş.
Neyse, bizim teknemiz var baba. Bizim tekne var.
Hadi gidelim. Bir daha aynı yere gidelim. Oradaki derinlere dalacağım. Orada değişik şeyler var.
Hayır. Orada almıştın.
Orada var. Daha derinleri var onun.
Ben de alamıyorum.
Ama sen de başka bir yere gidersin. Beni oraya bırak. Ondan sonra nereye gidiyorsan git. Bak şu tepede de kırmızı para var. Gördüm ben.
Tamam. Atla.
Burası mıydı ki?
Evet evet, burası atla.
Değildi.
Atla.
Hoppa. Daldım.
La.
Oo, bayağı derinmiş. Hemen hızlı dalışı ayarlayayım. Oo, hızlı dalış.
Ben o tepeye çıkabilirim. Duvar koymuş.
Bu geminin içinde neler var acaba ya? Bakalım bakalım daha neler göreceğiz.
Hı.
Daha da derinleri var bunun.
Gemiyi de bırak.
Aa, en aşağısı bunun tam şey. Radyasyonun merkezi buranın en aşağısı.
Tamam. Çapayla kurtardım.
Aa, buradan gizli bir tünel buldum.
Bizim.
Radyasyonun merkezinde gizli bir tünel var.
Orada radyasyon var.
Ana oradan da daha çok radyasyon var ama kesin burada gizli bir şeyler vardır. Bak bir tünelden bir tünele gidiliyor. Oo, altın kaç eksi aldı? Bayağı düştü para.
2 eksi almış.
Neyse bir daha oraya girmeyeceğim.
Benim bulamadığım şeyler vardı ya. Sen onları bulmuştun.
Ama nerede hatırlamıyorum ki.
Bak sana bir yer göstereceğim. Şuradan tırman, tamam mı? Şuraya geç. Bak şuradan tırman gizli yere. Şuradan. Atla.
Ha, burayı biliyorum ben. Gittik ya buraya.
Hayır, buraya gitmedik. Tünel var bir tane.
Aa, daha yukarısında mı var bunun?
Hayır hayır, yok yok, buradan.
Dur bakalım.
Buradan gidiyorsun, tamam mı? Buraya bak.
Aa, gizli tünel.
Hop gir. Radyasyon falan yok. Gel buradan buradan.
İyi. Gizli bir tünel varmış burada. Ben burayı görmedim.
Bak şimdi.
Bu ada var ya, acayip gizemlerle dolu bir ada.
Al. Ne çıktı gördün mü?
Aa, parkur.
Abi parkur. Buradan. Buradan, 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 buradan. Hayır. İleride 3 tane items var.
Aa, güzel mi? Pahalı mı?
Pahalı değil. 13 veriyor, 12 veriyor.
İyi de biz niye şey yapıyoruz ki?
Ne?
He, doğru ya. Tamam.
Ne?
Ah.
Ne doğuruyor baba?
Aa, düştüm. Aa, düşüyordum az kalsın.
Düşme.
Çıkamıyorum ben oraya. Sen nasıl çıktın?
Ben çıkarım.
He, tamam çıktı. Zormuş ya.
Gel gel buradan. Burası en kolayı zaten. Buradan geliyorsun buraya.
Tamam.
Hadi hadi hadi.
Oh be.
Bak burada 3 tane item.
Aa, burada da kıyafetler varmış.
Bak şunu al. Aldın mı?
Aldım aldım, hepsini aldım.
Heh. Gel şimdi. Burada bir tünel daha var.
Oo, buradan gelmedik mi biz demin?
Hayır, burası farklıya çıkıyor. Bak şimdi.
Bakalım.
Bak.
Tamam.
Başka bir tünel daha biliyorum.
He.
Bak. Burada başka bir tünel daha var.
Gizemli gizemli yollar.
Gizemli gizemli işte. Bunlar. Gel gel. El fenerimi tutuyorum.
Bunlar da bizi takip ediyor sanki. Biz nereye gidiyorsak onlar da geliyor.
Gel gel. Gel gel. Burada. Burada bak. Burada bir. Burada.
Evet, gördüm.
Burada. Bende fener var zaten.
Karanlık mı ki?
Karanlık. Ha şimdi. Bak fener var bende.
Oo, çok karanlıkmış.
Fener aydınlatıyor ama.
Buraya biz gelmemiş miydik?
Hayır gelmedik. Bak şimdi. Bu sudan atlayalım. Sudan atla.
Atlayalım bakalım. İçinde neler var? Para var.
Karanlık bir şey göremiyorum ki. Dur, bende de fener var.
Şimdi tamam.
Ben niye fenerimi açmıyorum ki?
Başka bir şey yok. Hadi gel.
Bu kadar mıydı?
Gel. Gel burada da var.
Benim fenerim niye yanmadı?
Hop bak şimdi. Buradan para al.
Heh.
Sonra buradan çık. Oyunun tepesine çıktık.
Aa, ne bu ya? En aşağılarda bir şeyler var.
En aşağılara inme inme.
Paralar var. Niye? Para var.
İnme.
Gizli gizli paralar var burada. Belki gizli bir şeyler buluruz. Aa, daha derinlere de iniyor.
İnilmiyordur.
Aa, burada gizli şeyler var. Gördün mü sen burayı?
Hayır.
Gizli bir yerler var.
Gel bakayım. Oyunu bug'a soktum bu arada.
Kim?
Ben.
Ha, bu şey açıldı. Denize açıldı. Orada elektrik mi var?
Evet. Predator takımı lazım onun için.
Evet. Ne takımı?
Predator.
He, korsan takımı lazım oraya. Korsan elbisesi vardı ya o.
O da ucuz. Ucuz.
O da o civarlarda bir paraydı. Aa, burada bir şeyler var. Gizli bir şey buldum. Aa, burada bir sürü gizli gizli şeyler var. Kafalık, maske.
Ne? Ne? Gizli mi? Gizli mi?
He, ama bu da radyasyonlu mekanın biraz yanında.
Gizli mi? Tamam. Olsun. Ben oraya girip alırım.
Uçak var ya, uçağın orada. Bak şu uçak gibi, uzay gemisi gibi yerin orada.
Ha, tamam. Onu alırım ben. Aa, biraz yorulduk değil mi baba?
Evet, bugün çok yorulduk. Biraz güneşlenelim, dinlenelim.
Ah, ben de kostümümü çıkartayım bari.
Çıkart, rahat rahat uzanalım, bir güneşlenelim. Yeterince yüzdük, yorulduk.
Evet ya, tekne de sürdüm ben.
Arkadaşlar, oyunu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Bugünlük oyunumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Arkadaşlar, beğendiyseniz devamını çekeriz. Bir dahaki oyunda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.